Bayağıdır bunu yapmıyorum. <laughs> Kameraya bakmam lazım da değil mi? Merhabalar. Ee, ben Deniz ve Kanada'ya hoş geldiniz. Evet, sabah dokuzu. Ben niye uyanıyorum bilmiyorum çünkü ben gece çalışıyorum. Ee, gece on bir buçuktan sekize kadar. Ama arada böyle şey yapıyorum çünkü kendime kızıyorum. Diyorum ki ulan diyorum bütün gün boşa gidiyor. O yüzden kalkıp bir şeyler yapmamız lazım. Ee, şu son beş ayda Kanada nasıl bir şey? Ee, size gö- az çok tanıtmaya çalışacağım. Ee, Türkçem bozuktu. Şimdi daha çok bozuldu. Çünkü konuşacak pek kişim yok zaten. Bir tek arkadaşlarım var, annem var, bir de abim var burada. Abimle kalıyorum. Ben video çekeli bayağı oldu bırakalı yani. Sanırsam en son video çektiğim zaman da neredeyse iki yıl olacaktı. iki. Bu arada saçlarım gerçekten nefis. Yeni uyanmış halim. <laughs> Şimdi bu eski kanalıma girecek. Yeni kanalımı açacağım. Hiçbir fikrim yok. Sadece artık başlayayım diyorum. Çünkü zaten kamera da var. Gördüğünüz gibi kamera zaten var. Ben bunu Kanada'ya getirdim. Ne olur ne olmaz. Bunun için iki şeylerim var. Ee, bir, işimi hiç sevmiyorum. Hiç <laughs> sevmiyorum. Ee, işim de e, markette işte ürünleri raflara koymak, işte marketin raflarını güzel güzel düzenlemek falan vesaire. Yani bizim marketler gibi değil. Mesela Pehlivanoğlu bir Migros gibi değil. Ee, tam tersine işte büyük Migroslar gibi bir şey. Şu an metroda çalışıyorum. Ee, Kanada'dayım. Ee, Mart'ın beşinde geldim. Bugün dokuzu galiba. Ağustos'un dokuzu. Yani beş ay geçti. Ee, ve hayatım çok da böyle heyecanlı değil. Çok da şey değil. Ee, zaten biliyorsunuz e, Kanada'dakiler korona şeyini daha fazla şey yapıyorlar. İşte aman dışarı çıkmayın, aman yasakları koyun. Hani ben şunu söylüyorum. Ben Türkiye'de korona kapmadıysam <laughs> burada asla kapmam. Ve ikincisi olarak ben zaten hep bunu yapmak istemişimdir. Zaten videolarım var YouTube'da, işte on dört yaşındayken, on beş yaşındayken, on altı yaşındayken. Yani ben YouTube'da büyüdüm. Yani diğer insanları izleyerek, tabii ben yabancı yapıyordum. Ama şimdi düşündüm ki yani Türklerin işte Kanada'ya, o bu Kanada'ya gelmiş, işte ben Kanada'yı falan şey yapayım. E, düşündüğünüz gibi değil aslında Kanada. Yani herkes için Farklı bir şeyler. Ee, yanınızda destek varsa tabii ki de ayrı bir şey. Ama mesela yanınızda destek yoksa eğer, e, sosyalleşmiyorsanız eğer, gerçekten bu zihinsel olarak o kadar kötü etkiliyor ki. Ben beş aydan beri yalnızım. Abim yanımda, ben abimin yanında kalıyorum zaten bir odada. Fakat onun zaten o da işe gidiyor, sevgilisi var falan vesaire. Bir yerden sonra ben zaten abime göremiyorum ve o biraz beni şey yaptı, sıkıntıya soktu. Gerçekten zihinsel olarak bayağı kötüleşmiştim. Hala da öyleyim. Bayağı depresyondayım. Ee, işte şu son beş aydan beri e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Odayı gezdirmek istiyorum. Ee, bu oda için iki kişi kalıyoruz ve yedi yüz on dolar Kanada doları veriyoruz. Biraz abartılı, evet. Yani diyeceksiniz ki ulan Türkiye'de kiralar o kadar artmış. Bir artı bir bin beş yüz olmuş, bin altı yüz olmuş. Ben bir odada kalıyorum ve yedi yüz on dolar. Yani neredeyse tam eşit. Yani Türk lirasını çevirdiğiniz zaman da yedi ile çarptığınız zaman neredeyse tamamen eşit. Ee, neyse ben göstereyim size. Ee, bu kapımız, kilitlerimiz var. Böyle kilitleyebiliyorsun. İşte girmesinler kimse falan vesaire. Ee, yatağımız biraz dağınık. Çok çok özür dilerim. Ee, <laughs> ve yata- yerde yatıyoruz. Yani ben bu tarafta yatıyorum. Abim bu tarafta yatıyor. İşte çamaşır sepetlerimiz falan vesaire. Ee, abimin bilgisayarı. Şöyle yapayım. Bilgisayarı. Ondan sonra televizyonu. Ee, kendime ait özel bir şeyim yok aslında. Öyle söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz benim kendi odam vardı, kendi şeyim vardı. İşte üç tane monitörüm falan vardı. Ee, ve bana yetmiyordu neredeyse. <laughs> Böyle abimin vision board, işte ileride neler görmek istiyor falan vesaire. Ondan sonra şöyle. Şu gitar benim hayatımı kurtarıyor burada. Çünkü burada bayağı ben sanırsam dört falan şarkı yazdım. Bir tane de Türkçe yazdım. Hayatımda hiç Türkçe yazmamıştım ama e, çok hoşuma giden bir şarkı yazdım. Ve o da bu kadar. Yani gördüğünüz gibi tablo var. Küçük bir tane tablo var. E, dolap var. Camımız var şöyle hiçbir yere bakmayan. <laughs> Şimdi Kanada konusundan bir şeyler bahsetmek istiyorum. Ee, evet gerçekten güzel bir yer. Yeşillik bol olan yer. Tabii ben yazına doğru geldim. Şimdi şu an yaz içerisindeyiz. Kışını hiç bilmiyorum. Yani hiç hatırlamıyorum. Soğuk olduğunu hatırlıyorum. Bir tek o kadar. Ama buranın her şeyi pahalı. İşe bile gidip gelmek bile arabayla gitmek zorundasın. Çünkü arabada yirmi beş dakika ötede benim iş yerim. Ve otobüsle gitmeye çalıştım.
Galiba üç tane aktarma yaptım ve yarı yolda beni bıraktığı için e, bir buçuk saat yürümek zorunda kaldım. Bütün topladığımız parayı araba için verdik ve sizlere o arabayı göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir araba. E, ben buldum, ben seçtim. E, ama ben süremiyorum çünkü ehliyetim yok burada. E, Türk ehliyetim var ama burada G birim var. Şimdi ben bu videoyu neden çekiyorum? Neden bana bir böyle bir ilham geldi? Ee, geçen gün hatta dün hatta canım arkadaşım, canım kankam e, Kazım'la konuşuyordum ve e, beraber benim eski videolarımı izliyorduk. Ve bana hani Deno işte bir şeyler yap, işte sen yaparsın, işte biraz olsa da işte şey yap, ben sana yardımcı olmaya çalışırım bile demesi çok hoşuma gitti. Biraz ilham geldi. En sonunda YouTube benim paramı tamamen kesmişti e, ve hani ne yapacağımı bilmiyordum. Gerçekten hiç mutlu değildim. Hani her şeyin sonucu para değil ama ben bunu bir meslek olarak çekip çevirmek istediğim zaman da e, olmayacağını çok iyi biliyordum. Bu arada saçım artık kıvırcık. Yani kendi doğal şeyine bıraktım. Fön çekmiyorum artık. Diyeceksiniz ki saçların olmuş böyle. E, boyamıyorum. Neredeyse iki yıldan beri boyamıyorum. Ama şimdilik benden bu kadar. Diğer klibe geçelim. Evet arkadaşlar. Saat altı buçuğa geliyor. Ve <laughs> daha yeni bu videoyu şey yap yapmaya karar verdim. Ee, özür dilerim, saçlarım gerçekten bok gibi. Ama gördüğünüz gibi araba şu. Mitsubishi Lancer. Ve gerçekten gayet güzel bir araba. Ee, çok sıcak ama. Harbiden çok sıcakmış. Şöyle anahtarı şuraya içine sokalım. Evet ve gördüğünüz gibi araba şu. Mitsubishi Lancer e, iki bin on iki model. E, spor arabada geçiyormuş. Ben onu anlamadım. E, şey sigortayı öderken onu anladık. Bayağı para veriyoruz <laughs> sigortaya. Sigorta için sanırsam altı yüz on falan veriyoruz. Yani zaten kira yedi yüz on. E, sigorta için de şey. Benzin dediğin arada bir yirmi beş, otuz beş, fulllemek, fulllemek için kırk beş elli dolar atman lazım. Ee, sanırsam bu arabaya yüz bin kilometrede aldık. Gördüğünüz gibi yüz on beş, görebiliyor musunuz? yüz on beş bin kilometre oldu. Ee, bütün servetimizi verip bu arabayı aldık. Niye? Çünkü çalışmak için. Ee, dediğim gibi iş yeri yakın değil. Ee, hiçbir şey yakın değil aslında Kanada'da. Yani mesela bir markete gitmek için, bir sigara almak için falan markete gitmek için on beş dakika yürümen lazım. Arabada beş dakika.
Biraz yamuksunuz ama olsun. Ee, dediğim gibi bu arabayı altı bin altı yüz verdik, altı bin yedi yüz verdik. Ee, gayet iyi araba, du-, çalışır durumda. Ee, her şeysi çalışıyor. Benim bilmediğim şey şu, bi-, bilmiyorum bu Türkiye'de de var mı? Kırmızı arabalar ve, e, şeyleri, e, sigortaları daha fazla. Çünkü yarış arabası diye geçiyormuş. E, zaten bu yarış arabası diye geçiyormuş, öyle duyduk. O yüzden bize bazı yerlerde sıkıntı verdiler, sigorta vesaire. İşte biz sa-, size veremiyoruz. İşte siz G iki ehliyetiniz var. E, ve saçma sapan böyle şeyler verdiler bize. Fiyatlar falan verdiler. Şu an o kadar acayip <laughs> terledim ki. Benim G bir ehliyetim olduğu için şimdi yanında kimse olmadan süremiyorum. Ee, yani bir tur bile gidemiyorum. Yani mesela bir arkadaşım bile gel dese bile gidemiyorum. Ve korona yüzünden G iki ehliyetimi daha henüz alamadım. Türkiye ehliyetim olduğu için bir senelik bana tecrübe olarak verdiler. G birini geçtikten sonra G iki'ne direkt alabiliyorsun. Fakat korona yüzünden, e, tarihler çok azalmış. Abi çok sıcak burası. Yanıyorum. Ananı s- Her neyse şimdi arabanın önünü falan göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi. Bence çok şey spor sportif araba gibi geliyor bana. Yani rengi de çok hoş. Biraz a- alçakta duruyor. Ama yani bence gayet spor görünüyor araba. Komşularım beni izlediğini diye düşünüyorum. Ama izlemiyorlar çünkü kimse yok. Komşular beni izliyorsanız eğer izlemeyin. Çok rahatsız <laughs> oluyorum. Neyse şimdi arka bahçeye geçtim. Arka bahçe şöyle. Ee, bence gayet hoş. Çok güzel ağaç var. Ee, evin her yerini göstermek isterim. Fakat ev kendimin olmadığı için gösteremiyorum. Ee, ortak yaşam alanlarımız var. Ee, mutfak, tuvalet vesaire. Onlar da pek heyecan verici bir şey değil. O yüzden insanlar genellikle bahçeyi çok seviyorlar. Çünkü bahçe büyük, geniş vesaire. Türkiye'de böyle bir bahçe görmek biraz nadirdir. Ama ben bu videoya Kanada için ya da herhangi bir yurt dışı için kötülemek için yapmıyorum. Bu sadece benim işte ilk beş ayda, hani zaten Kanada'da doğup büyüdüm. Ama on üç yıldan sonra tekrar Kanada'ya gelmek ve bunun yaşamını sürdürmek tek başıma. Ben sadece bunları aktarmak istiyorum. Yani yalnızlık çok var ee, ve sürekli çalışmak zorundasın. Sürekli para yetmezliği oluyor. Ee, Birkaç hafta bizim sadece abimle beraber makarna yediğimizi de hatırlıyorum. Hani benim yaşadık zorluklarımı göstermek istiyorum. Çünkü herkes Kanada bir hayal olarak görüyor. İşte e, gördüğü işte reklam olsun ya da film, dizi falan olsun. İşte evi olsun, iki araba olsun, garajda duran bir tane daha araba falan vesaire. Ama Kanada'da lazım olan bir şey araba. Şimdi kışın bile yani o kadar zorluk çekiyorsun ki karda kışta markete bile gitmek yani bayağı zor oluyor. Kanada'ya geleceksiniz eğer ilk ihtiyaçlarınızdan biri araba olsun. Çünkü yani bir yere var varamazsınız, bir yere kadar gidemezsiniz. Ben sizlere açık açık söyleyeyim. Kanada muhteşem bir yer değil. Onun da işte iyileri var, kötüleri var. Aynı bir Türkiye gibi. Hani böyle bir ülkeye gelmek istiyorsanız eğer dijital hayatı ve dijital yaşamı gerçekten bilmeniz gerekli. İşte YouTube olsun, TikTok olsun ya da fotoğrafçılık, programcılık, öyle şeyler bilmeniz gerekli. Onlar burada bayağı tutuluyor ve gerçekten onların emeğini karşılığını alabiliyorsunuz burada. Mesela dört saat sonra benim işim var ve saat on birde, on bir buçuktan sekize kadar, sabah sekize kadar çalışmam lazım. Ve yaptığım işler de biraz ağır. Ve işimden dolayı sosyal hayatım da sıfırlandı. İşten eve giriyorum ve uyuyorum. Kalkıyorum ve tekrar işe gidiyorum. Öyle bir döngüye girdim ve o döngüye girmek istemediğim için zaten bu YouTube kanalı yapmaya karar verdim. Bu arada dövme fiyatları da çok pahalı. Dövmeme baktım da burada <laughs> yedi yüz dolar falan basıyor. Yani ücretler falan. Ben buna yedi yüz elli liraya yapmıştım, yapmıştım Türkiye'de. Ee, burada insanlar saat başı aldığı için küçük dövmeler bile yaptırmıyorlar. Çünkü diyorlar ki işime gelmez. Saat başı olduğu için, işine gelmediği için işte küçük bir tane, iki tane falan yapıyorlar ya da bir tane büyük yaptırıyorlar. Eğer yurt dışındasınız ve mantığınız varsa yurt dışından kazanıp Türkiye'ye gelin ve orada dövme yaptırın. Çünkü orada saat ücreti almıyorlar. Sadece sana desen ücretini veriyorlar. Aga herkes bana niye bakıyor? Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Herkes bana baktığı için biraz şey alıyorum. Komşularım hepsi dışarı çıktı nedense bu saatte. <laughs> Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim ve görüşürüz. Bye.